Merhaba arkadaşlar, sizlere bugün bir şarj videosu çekeceğim. Evden çıkıp yakınımda olan bir şarj cihazına gidip işte kaç kilometrede, ne kadar menzille, kaç dakikada, kaç para ödedim, bununla ilgili bir video hazırlayacağım. Şimdiden iyi seyirler herkese. Görüşmek üzere. Şu an yola çıkıyorum. Tabii size bu videoyu çekerken araç biraz çalıştı, menzilim düştü ama yüzde otuz altı doksan sekiz kilometre ile şarj istasyonuna gideceğim. Oradaki deneyimimi de sizinle paylaşıp bir de arada kısa bir sohbet yaparız diye düşünüyorum. Görüşürüz tekrar. Evet, şu anda şarj istasyonuna doğru yoldayım. Gidiyorum. Ee, elektrikli araç alanların en büyük sorunlarından birisi, yani merak ettikleri. İşte aracımı aldım, evimde şarj edebilir miyim, edemez miyim? Yoksa çok sık istasyon var mı? Varsa da ne kadar zamanda şarj edebilir? Pratik mi, değil mi? Bunlarla ilgili çok merak ettikleri oluyor. Yani benim şu ana kadar deneyimlediğim, aldığımdan beri şarjla ilgili hiçbir sıkıntı yaşamadım. Ee, zaten İstanbul'da kolay kolay da sıkıntı yaşanmıyor ama diğer şehirlerde ne kadar yaygın istasyon var onu bilmiyorum. Ama dediğim gibi e, İstanbul'da böyle bir sıkıntı olmuyor. Benim evimin oturduğu bölgede etrafımda en yakın bölgemde üç dört tane farklı markanın cihazı var. Ben de keyfime göre neresi daha sakin oluyorsa oraya gidiyorum. Ee, ama dediğim gibi insanlar bunu merak ediyor. Ne kadar zamanda doldurabilirim, bir yere yetişebilir miyim? Şimdi size ben ne kadar zamanda ne kadar doldurduğunu canlı canlı göstereceğim. Tekrar görüşmek üzere şarj istasyonunda. Ben kullanırken genelde bu tabela için olan ses sistemi ikazını kapatıyorum. Beni rahatsız ediyor. Eminim ki birçoğunuzu da rahatsız ediyordur bu ses. Oradan kapatılabiliyor, bilginiz olsun. Ee, Kozyatağı bölgesinde böyle A C şarj olan yer de var. İleride Aytemiz'de e-şarj var burada ama daha yavaş bir cihaz. Ben bir sonraki petrol ofisinde şarj ediyorum. Ee, burada Borusan'ın şarj aleti var. D C. Onu tercih ediyorum. Ee, onun dışında da yine yukarıda eskiden Carrefour dediğimiz Cities A V M oldu. Orada da bir sürü e, Z E S'in şarj cihazları var. Fazla fazla cihaz koymuşlar. Herkese yetebiliyor. Hiç sıra bekleyeni görmedim daha. Bilginiz olsun, hani bu bölgeler için, Suadiye, Kozyatağı'nda oturanlar için fazla fazla bu cihazlar var. Şimdi sizlere dediğim gibi tekrar deneyimimi paylaşacağım. Evet, geri geldim bu cihaza.
Şimdi şarja takacağım. Şöyle. Aracım şarja başladı. yetmiş yedi kilovatla alıyor burada. on üç doksan dokuz kilowatt ücreti. yüzde otuz sekiz oldu bile. Size en son tekrar kaç dakikada kaç paraya dolduğunu göstereceğim. Şöyle bir burayı da böyle bir çekeyim. Genelde boş oluyor burası. Yan yolda. Gördüğünüz gibi bu şekilde aracı hep şarja takıyorum. Ee, biraz sorularınıza cevap vermek istiyorum. Genel olarak sorduğunuz sorular oluyor. İşte araçtan memnun musunuz? İşte yol tutuşu nasıl? Ee, yani tavsiye eder misiniz diye sorular alıyorum. Bu arada teşekkür ederim. Hani daha yeni açtığım bir sayfa ama bana güvenip bu soruları sorduğunuz için. Araçtan memnunum. Ee, yani bu fiyata alınabilecek bence en iyi araç. Bir Bodrum seyahati de yaptım. Normalde İstanbul'da eşim kullanıyor bu aracı. Bir Bodrum seyahati yaptım. Bence yani fiyatına göre gidişi, yol tutuşu, konforu, boyutu gayet ideal boyutlarda bu aracın. Ee, yani ben bir milyon iki yüz yetmişe aldım. İlk lansmanda görür görmez aldım. beş tane bayi gezdim. Araç baktım. En son bunu gördüğümüzde dedik ki tam da lansman günüydü. Pazar günüydü, çok iyi hatırlıyorum. Ee, dedik ki bu aracı almalıyız. Ertesi gün lansmandan sonra hemen kapora verdim ve araca yazıldım. Yaklaşık bir kırk beş gün falan sürdü aracın gelmesi. Ee, yani geldi, aldık. Memnunuz çok şükür. İlla ki sıkıntılar yaşayanlar olabilir. Belki ben de sıkıntı yaşayabilirim. Sonuçta bunlar elektronik araçlar yani ki ben sektördenim, otomotiv sektöründe çalışıyorum. Az çok bildiğim için de olabilir. Şans işi biraz. Ee, tabii ki öyle bir şeyle karşılaşmak istemem ama olursa da, e, artık yapacak bir şey yok. Ama şu an için memnunum. Ee, yani bu fiyata, bu boyutlarda başka bir araç düşünüyorum. Yok. Bagajı deseniz gayet ideal. Gördüğünüz gibi bir kızım var. Kısmetse ikincisi de gelecek. Eşim hamile. Ee, yani işte pusettir, bavuldur, yolculuklar için ideal bir araç diye düşünüyorum. Yani şu anki düşüncem bu yönde. Onun dışında menzil, evet biraz hani diğer araçlara göre az ama, e, yüksek menzilli bir araç olsa zaten bu fiyatlara vermezler. Ama İstanbul içi günlük kullanım, işte benim eşim çocuğu okula götürecek, getirecek üç kilometre bir mesafe. Yani bana göre, benim kullanım tarzıma göre yeterli bir araç. Ama hani gün içinde, günde ben yüz kilometre, yüz elli kilometre yapıyorum her gün ya da iki günde bir şarj etmem lazım diyenler için zor olabilir. Ee, Ki bence orada bile zor olmaması lazım. Yani bugün işte şimdi birazdan göstereceğim. Şu anda yüzde kırk sekizde oldu araç. Ee, yani çok kısa sürelerde iş görecek menziller zaten ortaya koyuyor. Onun dışında ne söyleyebilirim size? Ee, ilk başta parkla ilgili belki büyük araç, yani B segmenti diye geçiyor bu araç ama belki hani ilk başta alıp B segmenti diye parkla ilgili diyebilirsiniz, bu araç nasıl bir B segmenti. İnanın biraz alışması zor oluyor. Yani küçük bir araç zannedip ee, dediğim gibi parkla ilgili sıkıntı yaşayabilecek arkadaşlar olabilir. Onun dışında ne anlatabilirim size yaşadığım deneyimlerle ilgili? Yani dediğim gibi işte Bodrum'a gittim. Açıkçası çok fazla da araç kullanmaya vaktim olmuyor. Normalde hafta içi şirkete gidiyorum zaten. Eşim de şu an okullar kapalı olduğu için çok fazla aracı kullanmıyor. Ama yine iki bin küsür kilometrelerde oldu aracımız. Yani yaşadığım deneyim olarak olumsuz bir şey henüz olmadı. Ee, uzun yolda sıkıntı yaşadım mı giderken? Bu Twitter'da falan görüyoruz işte elektrikli araba pişmanlıktır, işte almayın çok sıra oluyor. Ben giderken hiç böyle bir şey başıma gelmedi. Sadece dönüş yolunda yanlış hatırlamıyorsam Manisa'ydı. Tesla'nın şarj istasyonunun olduğu yer. Ucuz diye herkes tabii orada şarj etmek istiyor. Ee, girmedim. Bir sonraki istasyona gittim. Orası bomboştu. Hani artık zaten uygun maliyetli. Artık orada ucuzluğuna bakmadan buradaki konforunuz hani hızlı hemen yapıp çıkmak. Yani bir buçuk saat, iki saat beklemenin çok da bir mantığı olmuyor. Çünkü orada beklerken ucuz şarj için bekleniyor. Ama etraftaki yemek yenecek yerlerden, kahve içecek yerlerden kahve alıp yenildiğinde zaten o bekleme süresince şarj maliyetinin üzerine çıkılıyor diye düşünüyorum. Yani benim hesabım böyle. O yüzden dediğim gibi hani ben bir sorun yaşamadım şarjla ilgili. Zaten gittiğim otelimde de benim şarj istasyonu vardı şansıma. Dönüş yolunda da orada yüzde yüzde çıkıp doldurdum. Yani giderken üç kere şarj ettim. Dönüşte dört kere yaptım. İstanbul'a girerken içinde daha fazla şarj olsun istedim. Dönüş yolunda dört kere şarj ettim. Onun dışında başka neler yaşadım? Bence gece aydınlatması falan harika aracım bu arada. E, gece yolculuğu yaptım. Artı Bodrum'da da kaldığım yer ıssızdı. Yalı Çiftlik'teydi. E, şehir merkezine falan inmeye, inmek için birkaç kere çıktım. E, çıktığım zamanlarda da o ıssız, karanlık, hiç ışık olmayan yollarda uzun far asistanları bence gayet güzel çalışıyor. Bunu da deneyimlemiş oldum. Issız yerlerde uzun farların kullanımı gayet rahatlatıyor. Kendi ayarlıyor. Herhangi bir araç gördüğü zaman ya da ışık algıladığı zaman otomatik olarak uzun farlarını kapatıyor.
Ee, yol sesi konusunda çok soru geliyor. Araçta yol sesi var mı diye. Yani zaten maksimum yüz kırk altı kilometreye çıkabilen bir araç ve zaten o hızlarda kullandığınızda bataryadan çok fazla gittiğini göreceksiniz. Ee, o yüzden de zaten o hızlarda çok fazla kullanılmıyor açıkçası. Elektrikli bir aracın ideal yani hızı yüz ile yüz yirmi arası. O hızlarda da açıkçası böyle çok fazla bir yol sesi almadım. Ee, yani keyifli. Zaten süspansiyon sistemi çok keyifli bu aracın. Ee, C beş Aircross'taki uçan halı dedikleri, e, süspansiyon sistemini bu araca da koymuşlar. Koltukları da gördüğünüz gibi bu güzel, e, konforlu olan koltuklardan bu araçtaki de. Yani dediğim gibi ben memnunum. Ee, bana soruyorsunuz hani alınır mı, tavsiye eder misiniz diye. Ben tavsiye ederim ama bu benim deneyimim. Hani ben tavsiye ederim. Ee, siz alırsınız, işte sıkıntı yaşarsınız. O sizin şanssızlığınız olur. Ama ben de yaşayabilirim bunu, bilmiyorum. Ama yine de bu fiyatlar için bakıyorum. Yani segmentinde, boyutundaki araçlara bakıyorum. Hatta bu dediğim gibi B segmenti ama bir C segmenti boyutlarında bu araç. Yani bu fiyata bir araç yok açıkçası. O yüzden de dediğim gibi yani bu fiyatlara alabilirsiniz. Tavsiye ediyorum. Şu anda yüzde altmışa geldi bile. Fulllemek istersem elli beş dakika veriyor. Şöyle de görebiliriz. on dokuz dakika olmuş. yüz otuz iki T L şu an. yüz kırk sekiz oldu hatta. kırk altıya düştü hızı. Ve yüzde altmışta. Size biraz aracı da göstereyim. Şu şekilde. Yani boyut olarak gayet ideal bir araç. Arkanızda bir yetişkin oturup ya da iki tane çocuk koltuğu koyup bu boyutlar bence gayet iyi. Özellikle bu tavanın beyaz olması da bence çok güzel bir ferahlık katıyor bu araca. Cam tavan yok ama bu beyaz tavan özellikle aracı basık değil de daha böyle ferah gösteriyor.
Şu anda on sekizinci dakikanın içerisindeyim. yüzde yetmiş bire geldi araç. Yani dediğim gibi günlük kullanımlarda yani çok da uzun bir süre değil bu. Yani ben rahatça işimi halledebiliyorum bu sürelerde. Yapmam gereken telefon görüşmesi varsa onu yapıyorum. on sekizinci dakika bitiyor. Şu anda yüzde yetmiş ikide araç. Yani bir elli dakika daha beklersem eğer yüzde yüze ulaşacağını söylüyor ama ben yüzde seksende bırakacağım. Size hani hep söylenen yüzde yirmi ile seksen arası kullanımlarda kaç dakikada kaç para ücretle o verileri göstermek istiyorum. Ee, dediğim gibi yüzde seksende bırakacağım ben. Size tekrar orada bilgi paylaşırım. yüzde seksen oldu. Mesaj geldi. Ee, tekrar bakalım. yirmi bir nokta otuz altı kilowatt enerji almışız. iki yüz seksen altı lira. Şarjı durdur diyorum. Şimdi de araç uygulamadan durduracağım. Oturum özeti diyor. yirmi bir kilowatt enerji almışım. Tam üç yüz lira. Sürede yirmi altı dakika. yüzde seksene çıkmış. Evet, yani yirmi altı dakikada, e, bu şarj işlemi gerçekleşmiş. Bakıyorum bana yirmi altı dakika sonunda ne kadar menzil verdi. Onu da göstereceğim size. yirmi altı dakikalık şarj sonunda yüzde seksende iki yüz yirmi yedi kilometre menzil veriyor. Ama kullanım olarak baktığınızda iki yüz yirmi yedi kilometrenin tabii ki üzerinde bir sürüş size sunuyor. Ee, ben yani her yaşadığım tecrübede bunu gözlemledim. Yani verdiği kilometreden fazlasını yapıyor. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, yani bu deneyimim bu şekildeydi. yirmi altı dakikada üç yüz liraya, e, bana iki yüz yirmi yedi kilometre menzil verdi. Ya bu cihaz biraz da pahalı. Daha uygun cihazlar var. Ama hani ben yakın gelmesi kolay diye burayı tercih ediyorum. Açıkçası çok maliyetlere bakmıyorum. Ee, ama yirmi altı dakika dediğiniz yani çok kısa bir süre. Bugün benzin içinde bir yere dursanız zaten beş dakika on dakika harcıyorsunuz. İşte markete gir çık ödemeyi yap derken beş on dakika geçiyor. Yani elektrikli araçta bu bekleme süreleri bir on beş dakika daha fazla bunu göze alabiliyorsanız bence çok mantıklı. Yani bu araçların kullanımı çok zor olduğunu düşünmüyorum.
Ee, tabii herkese kolay gelmez. Alışkanlıkları bozmak biraz zor oluyor. Her insanın her şeye alışması çok kolay olmuyor. Ama biraz bu konuda merakınız varsa bence tavsiye ederim sizlere. Ee, bugün de böyle oldu. Size bu deneyimimi göstermek istedim. Açıkçası çok profesyonel çekmiyorum bu videoları. Ee, ama sizleri bilgilendirmeye çalışıyorum. Hani bilin, ona göre alın, kullanın diye. Ee, yani beğenilerinizle, yorumlarınızla, sorularınızla bana destek olursanız ben de sevinirim. Ona göre bir sonraki videoda sizleri cevaplamaya çalışırım. Şimdilik bu kadar. İyi akşamlar diliyorum size. Tekrar görüşmek üzere.